Şöyle kına çıkışımız için hazırız. Şöyle güçlü bir alkış istiyoruz çiftimiz için.
Çocuklar çıkın kenara. Çıkın ortada.
Can. Evet, şöyle gelin hanım kız kardeşi için güçlü bir alkış istiyoruz. Haydi kızlar, seyfler, ziller sizde, şöyle bir dönelim gelin ve damadın etrafında.
Kızlar kızlar, gelin hanım geliyor.
Eller eller.
Babasının evinden gelin çıkıyor. Sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Hazır edin kınaları kızlar kızlar. Gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Anasının dizinden gelin gidiyor. Sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Oy gelin gelin kaftanı allı. Herkese nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin dilleri tatlı. Herkese nasip olsun
Allah Allah.
Oy gelin gelin elleri kınalı. Herkese nasip olsun telli duvaklı.
Alır alır. Neyse.
Hazır edin kınaları kızlar kızlar. Gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Babasının evinden gelin çıkıyor. Sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Hazır edin kınaları kızlar kızlar. Gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Anasının dizinden gelin gidiyor. Sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Oy gelin gelin kaftanı allı. Herkese nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin dilleri tatlı. Herkese nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin elleri kınalı. Herkese nasip olsun telli duvaklı.
Evet efendim, ayağınıza sağlık.
Abi gelin kızlar. Beni çok iyi dinleyin.
Şöyle gelin hanımın kınasını yakmak üzere kuzeni Sanem Hanım için güçlü bir alkış istiyoruz. Kızlar, tahtımızın sağlı sollu köşelerine bir oturabilir miyiz olduğumuz yerlere? Ayakta kimse kalmasın.
Sizlere bir şey diyeceğim.
Genç arkadaşlar.
Hayır. Burayı tamamen boşaltın.
Şöyle bu orta kısmı bir boşaltalım.
Evet, gelin hanımın kuzeni Sanem Hanım geldi mi? Sanem Kırlangıç. Hanımefendi burada mı? Evet kızlar, adettendir, söz sizde. Gelin elini açıyor mu? Duyamıyoruz. O zaman kayınvalideye güçlü bir alkış gelsin.
Çocuklar bakın sizin işiniz yok burada. Geri gelin. Genç arkadaşlar biraz geriye gidin. Lütfen kamerayı fazla durdurmayın. Aynı şekilde bir daha bakın. Damat Bey siz de.
Bir şey soracağım. Şu bebek kimin? Çok kötü böbrek, çok kötü vurdu ya çocuk. Annesi ne yapıyor? Kaburgasını vurdu abi, bir bakın ona ya şurası. Evet efendim, kınamız yandı değil mi? İnşallah.
Oğlana niye sarmadılar?
Hayırlı uğurlu olsun her iki aile için de Allah utandırmasın diyoruz. Şöyle gelin hanımın annesi için de güçlü bir alkış istiyoruz. Kızının yanına davet ediyoruz.
Arzu, oğlanı da parmağına sürsün ya adettendi.
Damat Bey'in kınasını yakacak mıyız?
Damat da açmıyor.
Damat da mı açmıyor? Bu da yeni adet 2025.
Evet, doğru dedi. Arabası nerede?
Damat Bey de elini açmıyormuş, duyurulur burada.